Çamlıca Kulesi üç yüz altmış dokuz metre uzunluğunda, deniz seviyesindense beş yüz seksen yedi metre yükseklikte. Avrupa'nın ve İstanbul'un en yüksek yapısı, eşsiz manzarasıyla görenleri kendisine hayran bırakıyor.
Güzel oldu, iyi oldu. İstanbul'a yaraşır bir şey.
İlk defa bu kadar yüksekten İstanbul'a bakıyorum. Çok gerçekten yani müthiş bir manzara.
Dünyada eşi benzeri olmayan Çamlıca Kulesi'nin açılışı yirmi dokuz Mayıs'ta gerçekleştirildi. Kule sayesinde Çamlıca Tepesi'ndeki anten yığını gitti. Yerine yüzden fazla yayıncı kuruluşa hizmet veren Çamlıca Kulesi geldi.
Bu yayını biz hayata alalı yaklaşık dokuz ay oldu ve dokuz ay olmasına rağmen Allah'a hamdolsun herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık.
Kule ziyarete açılmasının ardındansa vatandaşların gözdesi oldu.
İstanbul'a yakışır bir yapı olmuş.
Çok güzel, asansöre bindiğim anda hatta böyle manzarayı izleyerek çıktığımızda bile çok hoşuma gitti.
Şu anda kulenin giriş katındayız ve otuz dördüncü kattaki seyir terasına gireceğiz. Bakalım asansörle ne kadar sürüyor? Kronometreyi başlatıyorum. İşte bakın tam bir dakika dokuz saniyede otuz dördüncü kata ulaştık.
Boğaz'ı görmek, Marmara'yı görmek inanılmaz derecede büyüleyici.
Çamlıca Kulesi toplam kırk dokuz kattan oluşuyor. otuz üç ve otuz dördüncü katlarında üç yüz altmış derecelik seyir terasları bulunuyor. Bizler şu anda otuz dördüncü katındayız ve işte buraya gelen vatandaşlar bu eşsiz manzarayla karşılaşıyor.
Herkesin görmesi gereken bir yer bence.
Kulenin otuz dokuzuncu ve kırkıncı katlarında ise restoranlar bulunuyor ve buraya gelen ziyaretçilere işte bu şekilde manzara eşliğinde yemek yeme fırsatı sunuluyor.
Kulede bulunanlar bu kadarla da sınırlı değil.
Burada çektirmiş oldukları fotoğraflarından postada geçerli olan pullarını basıyoruz. Bu pullarla dünyanın her noktasına kartpostallarını, mektuplarını sevdiklerine ulaştırıyoruz.
Şimdi biz de bir pul bastıracağız. Öncelikle fotoğraf çektirmemiz gerekiyor. Hadi gelin fotoğraf bölümüne geçelim. İşte bakın sadece on beş dakikada kendi fotoğrafımın bulunduğu posta pulları basıldı. yirmi beş adet bulunuyor burada. Benim için de çok güzel bir anı oldu.
Kule pazar günü hariç her gün sabah ondan akşam dokuza kadar açık. Giriş ücreti ise tam bilet için altmış lira, indirimli bilet için otuz lira olarak belirlendi.